Değerli basın mensupları, AK Parti Bolu İl Teşkilatı'nı temsilen Fikri Sağlar, Can Ataklı, İlker Başbuğ hakkında Türk Ceza Kanunu'nun halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme başlığını taşıyan 21. maddesine istinaden Cumhuriyet Başsavcılığımıza suç duyurusunda bulunuyoruz. Bilindiği gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti doğrudan milletin yürüttüğü ve onun temsilcisi olan Büyük Millet Meclisi'nin yönettiği bir istiklal mücadelesi sonunda kurulmuştur. Temelinde milli iradenin üstünlüğü olan Cumhuriyetimiz çok partili siyasi sistemle birlikte bu vasfını siyasi alanda da tam manasıyla hayata geçirmeye başlamıştır. Elbette en başından beri her dönemde milli iradenin üstünlüğünü hazmedemeyenler Cumhuriyet'in kurulduğu günden bugüne hep olmuştur. Milli irade düşmanlığı kimi zaman darbeci, kimi zaman vesayetçi, kimi zaman marjinal akımların temsilcisi olarak bizlerin ve milletimizin karşısına çıkmıştır. Hepsi de faşizmin en ilkel, en karanlık, en nobran söylemleri ve eylemleriyle millete, milletin değerlerini, tarihine, kültürüne saldıran köhne zihniyetin mensuplarıyla mücadele etmek, kendine bu milletin demokrat, yerli ve milli bireyi olarak gören herkesin en başta gelen sorumluluğudur. Yakın tarihte 28 Şubat'tan 15 Temmuz'a kadar uzanan nice acı hatıraları hala hafızasında canlı olan milletimiz, faşist zihniyete karşı gösterdiği ilkeli ve güçlü duruş sayesinde ülkemizin en büyük kalkınma ve demokrasi atılımının partimiz vasıtasıyla gerçekleştirebilmesini sağlamıştır. AK Parti olarak en büyük gururumuz ve mutluluğumuz bu büyük atılımla milletimizin temsilcisi olarak mücadele safının en önünde yer almaktır. Türkiye'nin kalkınma ve demokrasi yolculuğunda kat ettiği mesafedeki başarısı akıl, vicdan ve izan sahibi herkes tarafından takdirle teslim edilmektedir. Bu sayede ekonomiden halk ve özgürlüklere kadar her alanda dünyanın gelişmiş ülkeleriyle mukayese edilebilecek bir yere geldiğimizi en iyi milletimiz bilmektedir. 2023 hedeflerine somutlaşan büyük güçlü Türkiye'nin inşası gayretlerimizi inşallah zaferle neticelendireceğiz. Tabii bu süreçte eski Türkiye'den kaldığını ümit ettiğimiz faşist zihniyetin bulduğu her fırsatta adeta hortlamasının yol açtığı tedirginliği de hep birlikte yaşıyoruz. Kimi zaman milli iradenin tecelligahı olan meclisin mehabetini bozan, kimi zaman da medya mecralarını kirleten, kimi zaman eskiden mensubu oldukları kurumların saygınlığına zarar veren bu zihniyet sahipleri hukuk önünde muhakkak hesap vereceklerdir. Bu örneklerden biri CHP'nin resmi yayın organı olan bir televizyon kanalında başörtülü bir hakimin tarafsız olamayacağı ve adil yargılama yapamayacağını söyleyen eski milletvekili ve bakan Fikri Sağlar'ın ortaya koyduğu tavırdır. Türkiye'nin artık geride bırakmış olması gereken büyük acıların çekildiği ve bedellerin ödendiği bir meseleyi yeniden gündeme getiren bu kişi CHP'nin demokrat <clears throat> yaldızı altındaki faşist yüzünü bir kez daha sergilemiştir. Gazeteci kimliğiyle yaptığı bir sosyal medya paylaşımında ise Can Ataklı, Cumhurbaşkanımızın seçimle gitmeyeceğini, ordunun darbe kabiliyetinin kalmadığını, artık tek ümidinin ülkenin halkta öfkeyle yol açacak büyük bir felakete uğraması olduğunu söyleyebilecek kadar derin bir sefalete düşmüştür. Darbe felaket çığırtkanlığı yapan bu zihniyet ülkemiz için bizatihi bu tehditlerin ta kendisidir. Aynı şekilde Genelkurmay eski başkanlarından İlker Başbuğ'un 27 Mayıs darbesinin şayet rahmetli Menderes erken seçim kararı ilan etseydi olmayabileceği ve böyle bir durumda iktidarın zaten CHP'ye geçeceği yönündeki açıklamaları zihinlerin gerisindeki darbe sevdasını açık etmiştir. Sadece bu üç örnek dahi Türkiye'nin 97 yıllık Cumhuriyet tarihinde elde ettiği milli iradenin üstünlüğü, esas kazanımlarını hala hazmedemeyenlerin vesayet ve darbe dönemlerinin özlemleriyle yanıp tutuştuğunu tüm Türkiye görmektedir. Demokrasi tarihimiz siyaset darbelerle her dönem intikaya uğratılmıştır. Bugün seçilmişlerin en kritik demokratik mücadele süreci devam ederken bu tür söylemlerin ve yaklaşımların kesinlikle iyi niyetli olmadığı, arkasında farklı ajandaların, gayelerin bulunduğu tartışmaya mahal vermeyecek şekilde açıktır. Unutulmamalıdır ki terörle ve her türlü vesayet odağıyla mücadele demokrasiyi koruma mücadelesidir. Hak ve özgürlük mücadelesinde ülkemizin elde ettiği kazanımlara vesayetten darbe, terör örgütlerinin saldırılarından uluslararası tuzaklara kadar nice badirelere göğüsleyerek sahip çıkan milletimiz bu karanlık zihniyete de hak ettiği dersi demokrasi ve hukuk sınırları içerisinde vereceğinden kesinlikle şüphe duymuyoruz. Türkiye'nin 81 vilayetindeki AK Parti teşkilatları olarak biz bu yapılan saldırıların demokrasinin kalbi milli iradeye, onun taşıyıcısı siyaset kurumuna ve nihayetinde bizatihi demokrasimize, partimize ve seçilmiş Cumhurbaşkanımıza yönelik bir saldırı olarak görüyor ve hukukun bize verdiği hakları kullanarak suç duyurusunda bulunmak suretiyle milletimize ve tarihe karşı görevimizi yerine getirdiğimize inanıyoruz.
Tüm diğer siyasi partileri de demokrasi karşıtı bu açıklamalara tepki vermeye davet ediyoruz. Benzer her türlü girişime karşı da aynı kararlılıkla mücadele edeceğimizi özellikle buradan belirtmek istiyoruz. Katılımınızdan dolayı da tüm basın mensubu arkadaşlarıma hepinize şahsım ve teşkilatlarım adına teşekkür ettiğimi özellikle belirtmek istiyorum. Sağ olun.